Yine bir ayette ise Rabbimiz şöyle buyuruyor. Müminler ancak o kimselerdir ki Allah anıldığı zaman kalpleri ürperir. Müminlerden bahsederken Allah'ın adının anıldığında kalpleri ürperen kişiler olarak bahsediyor Rabbimiz. Kendimize bir soralım. Allah'ın adı anıldığında kalbimiz ne kadar etkileniyor? Asıl hesap günü gelmeden, asıl hesaba çekileceğimiz an gelmeden kendimizi bir hesaba çekelim. Allah'ın adı anıldığında kalbimizde bir hareketlilik oluyor mu? Bakın Rabbimiz müminler diyor, Allah'ın anı anıldığında kalpleri ürperir. Onun ayetleri kendilerine okunduğu zaman onların imanlarını artırır. Müminlerden bahsediyor Cenab-ı Allah. Ayetleri okunduğu zaman diyor imanları artar. Bize bir ayet okunduğu zaman ne kadar etkileniyoruz? Kendimizi bir sorguya çekelim. Ölüm gelmeden kendimizi sorguya çekelim ki asıl sorgu zamanı geldiğinde pişman olmayalım değerli cemaat. Onlar sadece Rablerine tevekkül ederler. Tevekkül etmek. Neydi tevekkül? Üstüne düşen görevi yap, gerisini Allah'a bırak deriz değil mi? Bizlere düşen ne? Kulluğumuzu en güzel şekilde yapmak. Allah neyi emretmişse onu yapıp, neyi de yasaklamışsa ondan kaçınmak. O zaman tevekkül etmek de aslında müminin bir özelliği. <clears throat> Onlar namazı dosdoğru kılan, kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda harcayan kimselerdir. Bakın namazı da diyor dosdoğru kılan kimseler. Dosdoğru namazı kılmak, tadile erkana uygun kılmak. Nedir tadile erkan? Kıyamda durduğu zaman tekbir alıp da namaza başladığında artık dünyayla ilişkisini kesmek.
Namazda ister kıyamda ister secdede fark etmez, sağı solu gözetmemek. Efendimiz namazdayken sağa sola bakan hakkında diyor ki şeytan diyor o kişinin diyor namazından çalar. Bakın namazı dosdoğru kılmak. Rüküya gitti, hemen yarı buçuk eğilip kalkmayacak. Gidip güzelce tesbihini yapıp Sübhane Rabbiyel Azim deyip doğrulacaksın. Rüküden kalktığın zaman yani böyle dışarıdan biri seni görünce bu kişi ayakta duruyor diyecek. Bunun ölçüsü ne? Rabbena lekel hamd. Zaten bunu diyecek kadar duruyorsak biz doğrulduğumuz zaman biri görse bu kişi ayakta duruyor der. Öyle daha tam doğrulmadan, beli doğrulmadan secdeye gitmek değildir namazı dosdoğru kılmak. Yani değerli cemaat, bunlara dikkat etmek lazım. Secdeye gidiyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam secdesini böyle hızlı hızlı yat kalk yat kalk şeklinde yapanı tavuğun yem yemesine benzetiyor. Secdeye yani böyle üç kere Sübhane Rabbiyel Ala diyoruz ya, yani öyle hızlı gidiyor ki belki de bir kez bile diyecek fırsatı olmuyor. Bu şekilde secde yapanı tavuğun yem yemesine benzetiyor böyle kılınan namazı. Yani aslında <coughs> bazı şeyler belki bizlere doğru gelebilir ama bu bir yönde baktığımızda namazı şeytan engellemeye çalışıyor değil mi? Engelleyemediği yerde bu sefer de namazdan çalmaya çalışıyor. İşte şeytan bu şekilde namazımızdan çalıyor. Bunlara inşallah dikkat edelim.